Kupa.
Kupa doğru cevap.
Abdal.
Abdal doğru cevap.
Kılçıksız.
Kılçıksız doğru cevap.
Dünya kadar.
Dünya kadar doğru cevap. Hanımlar beyler son finalistimizle beraberiz. Gürkan Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Var mı görüşmeli orijinal bir şey?
Yani tabii e, tebrikler var. E, ekran karşısından izlerken e, hani sizin oyun gibi bunu ben de yaparım diyorsun ama e, burada heyecan başka bir önemli bir faktör.
Aynen.
Bakalım.
Hayırlısı. Valla son yarışmanın da belli avantajları var. Onları kullanacaksınız diye düşünüyorum ben.
Sanki biraz var. Bakalım. Hiç belli olmaz.
Var mı selam göndermek istediğiniz kimse?
Tabii, e, tabii eşime öncelikle ve e, <laughs> e, kızlarım Arya ve Lidya'ya e, öpücüklerimi gönderiyorum onlara.
İyi olur sizin sağlığınız için. Evet. Biz de Alya ve Lidya'ya biz de öpücüklerimizi gönderiyoruz.
Sağ olun.
Eşinize de selamımızı iletiyoruz.
Sağ olun.
Efendim e, ne yapalım, başlayalım mı? Laps diye.
Olur.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Cisme ait uzunluğun, derinliğin ve genişliğin ifade ettiği bütün.
Hacim, alan, e, boyut.
Değil. Değil. Bir harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane. B.
Ebat.
Ebat doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. Bir ünlem soruyoruz. Hayırdır inşallah, <laughs> gelsin bakalım. At, katır, sığır ve öküz gibi hayvanları durdurmak için kullanılan bir seslenme sözü.
Yani
O.
hoş var.
Hoş daha köpek için. Bu biraz daha...
Büst, öyle bir şey geliyor aklıma.
Hayır değil. Büstü yazamayız. <laughs> harf, harf aldık bir tane.
Yani harf alayım.
Ö.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. T. Nokta nokta artık ya.
Öst artık yani.
Höst doğru cevap. <laughs> Efendim beş harflilerdeyiz. Bulgarca kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım bakalım. İçi ısıtıcı bir malzemeden yapılan kışlık montun bazı yörelerdeki adı.
Gocuk.
Gocuk doğru cevap. Yine beş harfli Farsça kökenli tek kelime. Bakalım. Acele et, oyalanma anlamında kullanılan bir seslenme sözü.
Çabuk.
Çabuk doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Tek kelime bakalım. Tarihte ve arkeolojide bir uygarlığın ilk ve en eski evresi.
Harf alayım.
Alalım bir tane. R.
Arkaik diye isim geliyor.
Deyin efendim.
Arkaik.
Arkaik doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Kendi kendini idare edemeyecek durumdaki çocuk, hasta ya da yaşlılarla ilgilenen kişi.
Aa, bakıcı,
Bakıcı doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Tek tanrılı dinlerin inanışına göre dünyanın sonu.
ahiret, mahşer, e,
Son.
dünyanın sonu, kıyamet.
Kıyamet doğru cevap. Gürkan Bey, yarışmanın ortasındayız. üç bin üç yüz puanımız var. iki dakika yirmi dokuz saniyede süremiz var. Her şey yolunda bu anlamda. yirmi bir harf alabilirsiniz. Önümüzde yedi soru var. Soru başına üç harf alma ihtimaliniz var canınız çekerse. İnşallah ihtiyacınız olmaz.
Bakalım İnşallah.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük bakalım. Güçlü, hareketli ve aktif olan.
Harf alayım.
Verdik. Çok basit düşünün.
Enerjik.
Enerjik doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Arapça ve Türkçe kökenli bir birleşik kelime. Gelsin bakalım. Mal ve mülkünü satılmamak şartıyla bir hayır kurumuna bağışlama.
Hibe etme.
Değil efendim.
Mal ve mülkünü satılmamak şartıyla feda etme, mal ve mülkünü etme,
Gibi bir şey ama. Böyle, böyle, o tamam o da mal ve mülkünü satılmamak şartıyla bir hayır kurumuna bağışlama. Hayır kurumlarıyla ilgili bir kelime gibi düşünebilirsiniz.
vakfetme, vak
Vakfetme doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Bir yarışmada konulan ödüle uygun görülmemekle birlikte anılmaya değer bulunan kimseye veya esere verilen derece.
mansiyon.
Mansiyon doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Türkçe kökenli yapım eki almış. Bakalım nasıl sormuşuz. Bir şeyin veya bir konunun düzgün olmama hali, eğrilik.
Hmm, harf alayım.
Alın bakalım. P.
Şimdi bakın düzgün hale. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ç.
E, harf alayım.
Aldık bir tane daha. K. Söylediğiniz gibi değil mi?
Çal bakalım.
Yok diyeyim, söylememişsiniz.
Harf alayım.
Harf aldık. I.
Olmam hali eğrilik. Çarpıklık.
Çarpıklık doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir tıp terimi soruyoruz. Bakalım nasıl sorduk. Bir organ veya organizmanın röntgenle filmini çekme yöntemi.
E, radyoloji,
Değil.
Röntgenli filmini çek. Harf alayım.
Aldık bir tane. G.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. F.
Fotoğrafi.
Değil. Harf alın efendim, rahatsınız.
Harf alayım.
Evet.
Tomografi.
Tomografi doğru cevap. on harflilere geçtik. İki harfli mastarla bitiyor. Olumsuzluk bildiren bir kelime grubu. Vay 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 vay. Gelsin bakalım.
Tek kelime.
İki kelime efendim.
İki kelime.
Etkisi olmamak, işe yaramamak anlamına gelen bir söz.
Harf alayım. Harf alayım.
Mecaz gibi düşünebilirsiniz.
Harf alayım.
Aldık.
Oh.
Etkisi olmama. İş değil.
Pasif.
Değil.
Harf alayım.
Harf aldık. Güzel yerden geldi o harf. Alın efendim harf. Var harfiniz.
Harf alayım.
R.
Pert mi?
Değil efendim.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ah.
Ee, ne?
Süre de gidiyor. Bir harf daha aldınız.
Harf alayım.
Heh.
Para etmeme.
Para etmeme doğru cevap. sekiz saniyeniz var ve beş harfiniz kaldı Gürkan Bey. Para etmeme bizi biraz sarstı diyebiliriz.
İki mastar olmuş. <laughs> Biraz o yüzden sonra.
beş harfi alırsanız iki saniye arttırmanız gerekiyor.
Hmm.
Yani dört harfiniz var gibi düşünebilirsiniz. Tamam. Efendim on harfli son aradığımız kelime Arapça kökenli bir sıfat, yoksunluk eki almış. Yazık, bunun nesi yok acaba? Gelsin soru. Başkalarına karşı saygı göstermeyen ve incelikten yoksun bir tutum sergileme.
Terbiyesizlik, saygısızlık.
Ha, harf alabilir. Aha, süre bitti.
Harf alayım.
Süre bitti. Z. Başkalarına karşı saygı göstermeyen ve incelikten yoksun bir tutum sergileme.
Ee, hadsizlik, pervasız, ha,
Arapça kökenli. Saygıdan gidebilirsiniz.
terbiyesiz, saygısız, e, lık, şeylik, e,
Mesela ha? O lık diye bir şey yok. Bu çok nokta nokta bir davranış. Mesela sizi bir, size bir çok kibar davrandı. Ona ne dersiniz?
e, na, nezaketsizlik, nezaketli, nezaketsiz.
Hayır, nezaketsiz doğru cevap.
Ay ölüyorduk burada. Allah korudu.
Evet, öyleyim.
Gürkan Bey gerçekten e, yedi bin yedi yüz puanda mıyız biz? yedi bin inanılmaz. Bir, bir ton harf ala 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 ala.
Yani evet, gittim geldim ama yani.
Gerçekten son yarışmacı olmanın avantajını kullandınız diyebiliriz.
<laughs> Galiba belki.
Gerçekten. yedi bin yedi yüz puan aldınız ve ay finaline beraber gideceğiz Gürkan Bey. İsmail Bey'i geçtiniz. İsmail Bey'in bu sefer e, totemi olmadı, <laughs> çalışmadı.
Olmadı.
Çok yakında ama yani gerçekten az daha patlıyordunuz. Ne yalan söyleyeyim.
Evet, çok çok yaklaşmışım.
Gerçekten. Ama harika yarıştınız. İsmail Bey de siz de muhteşem yarışmacılarsınız.
Çok sağ olun.
Diğer yarışmacılarımız gibi ay finaline giderken beraber gittiğimiz tüm yarışmacılarımıza nutuk armağan ediyoruz.
Sağ olun.
Size de bir tane armağan ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ara ara okunması gereken bir kitap.
Biz de öyle düşünüyoruz. Bu, bu ara biraz daha fazla öyle düşünüyoruz hatta. Hanımlar, beyler, diğer yarışmacılarımız, finalistlerimiz de harika iş çıkardı. Onları da bir alkışlayalım lütfen.